Eminevim YouTube kanalının en mobil programı Bekir Develi ile Yol Boyunca'ya hoş geldiniz. Bugün çok kıymetli bir dostumu ağırlayacağım. Ee, çok değerli radyocu Talha Bora Öge, namı diğer Gölge bizlerle beraber olacak. Başakşehir'deyiz. Muhafazakar camianın Beverly Hills'i olarak tanımlanan burada e, Talha Bora Öge ile güzel bir gezintiye çıkacağız. Her biriniz ayrı ayrı hoş geldiniz. Haydi gelin Talha'yı alalım. Evet dostlar, yeniden hoş geldiniz. Artık Eminevim YouTube kanalının e, kıdemli programlarından biri olmaya başladık. Böyle kıymetli, değer verdiğimiz ve sizin de tanıdığınız, değer verdiğiniz, sevdiğiniz, görmeyi istediğiniz insanları davet etmeye çalışıyoruz. Yorumlarınızı takip ediyorum ve yaptığınız yorumlara göre de programı biçimlendirmeye çalışıyoruz. Sizden ricam, lütfen bize yorumlarınızla destek olun. Kimleri görmek istiyorsunuz? Lütfen e, bu yayının altına yazın ki bizler de onlarla şimdiden irtibat kurup önümüzdeki haftalarda arabamıza konuk edebilelim. Talha Bora Öge de yolun kenarına çıkmış. Hemen kendisini karşılayalım bakalım. Gel dostum. Ve Talha Bora Öge sizlerle. Hoş geldin Talha. Nasılsın kardeşim?
Eyvallah abi, sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim çok şükür. Hemen emniyet kemerini takalım. Yolculuğumuza başlayalım. Buyursunlar. Talha hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın dostum?
Çok şükür senin şu dostum deyişinle kötü olmak mümkün değil.
Dostumu herkes der de işki dediğinin arkasında dursun.
Allah razı olsun.
Talha Bora Öge.
Allahu Ekber, eyvallah.
<laughs> Kıymetli dostlar, Talha Bora Öge benim çok sevdiğim bir kardeşimdir.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Yılların eskitemediği bir arkadaşlığımız, bir dostluğumuz vardır. İşinde çok başarılıdır.
Allah razı olsun.
Biraz anlatayım size önce kendisinin huzurunda. İşinde başarılıdır, titizdir ama öyle böyle değil. Ciddi titizdir yani. Ama şeydir, o titizliğinin hakkını verir. Hani bazı insanlar vardır titizdir ama gereksiz titizlik. Ya onu yapsan ne olur, yapmasan ne olur. O öyle dikkat eder. Karşısındakini, çevresindekileri de hayattan bezdirir. Hayır. E, Talha Bora Öge'nin titizliğinin hep açıklanabilir bir argümanı, bir sebebi vardır. O yüzden e, işinde de, hayatında da, hatta ve dahi dostluğunda bile titizdir.
Allah razı olsun.
O yüzden kendisini çok severiz.
Allah razı olsun.
Hoş geldin Talha.
Abim çok çok teşekkür ederim.
Nasılsın? İyi misin?
Bu sözleri duymak, Gerçekten çok güzel ya. Yani dün e, bir alışveriş yaptım İnternet üzerinden.
Eyvallah. Ha.
E, bir hanımefendi. Bu ahşap iş olayını ben çok seviyorum.
Hı.
Eve bir sehpa yaptıracağım.
Ha.
Ölçü falan, fiyat. Şimdi internette de takdir edersin ki iki taraf hani uzaktan alışveriş. Eğer böyle çok meşhurlardan biriyle yapmayıp kişiyle muhatapsan yani güvenmesi lazım hani bir önden ödeme falan.
Hı.
Ben direkt şunu söyledim. Dedim ki siz dedim sehpayı yapın, bana ulaştırın.
Hı.
İ B A N numarasını da gönderin, sehpa elime geldiği an para hesabınızda dedim.
Ha. Hı.
Normalde şunu da diyebilirdim. Ya ben önden size biraz ödeme yapayım.
Siz bir yapın.
Elime geldiği zaman geri kalanını ödeyeyim.
Hı hı.
Öyle demedim ben. Hanımefendi dedi ki ben bugüne kadar önden ödeme almadan hiç kimseye böyle bir şey yapmadım.
Hı hı.
Fakat sizden enteresan bir güven aldım. Tamam dedi. Ben dedim ki bu güven benim hayatımın sermayesi.
Ya.
Ya tanımadığım bir insana bile bunu verebiliyorsam ki vermem gerek ki huzurlu yaşayayım.
Evet. Aynen öyle.
Şimdi sen yıllardır tanıyan bir adam olarak ya sen işine titizsin, dostuna titiz.
Daim olsun inşallah.
Elhamdülillah Bekir abi. Gerisi Allah'ın izniyle yoluna girer ya.
İnşallah. Allah'ın izniyle.
İnsanlara güven verelim.
Tabii canım, mesleğinde zirvelerde olsan, hak etmediğin bir şekilde e, trilyonlar kazansan, en büyük televizyon kanallarında en prestijli programları sunsan, lakin kameranın ışıkları söndükten sonra insanlar arkandan beddua ediyorlarsa, kim neylesin o serveti, kim neylesin o şöhreti yani.
Vallahi. Evet.
Hepsi sizin olsun buyursun.
Vallahi öyle.
Biz öyle bir şey istemiyoruz. Her neyse. Şimdi seni radyoya yaptığın e, çok başarılı programlarla artı çok başarılı sahne performanslarınla, orkestranla beraber bizler iyi tanıyoruz, biliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Öncelikle şunu sorayım. Radyoculuk bir tercih mi? Yoksa hayatın seni getirdiği, götürdüğü bu yolculukta zorunlu bir durak gibi mi? Radyoculuk tam olarak senin hayatında ne ifade ediyor abi?
Şimdi müthiş ifade ettin ikilemeyi.
Hı.
Sadece bir düzeltme yapacağım.
Ha.
İkincisi ama zorunlu değil.
Ha. Hmm.
Beni alıp hayat Allahü Teala buraya getirdi.
Hı.
Ama e, ben bir yerinde bunu kopabilirdim. Yani zorunlu değildi.
Evet. Tabii ki.
Fakat e, ben ya şöyle söyleyeyim. Liseyi bitirdiğim zaman her erkek gibi değil, her insan gibi diyelim. Hanımefendilerin de böyle dertleri, gayleleri var.
Hı hı.
Ya ne yapacağım sorusu var. Yani en gaylesiz adamda bile kabul etsin etmesin. Ya ben ne yapacağım?
Evet. Hayatımı nasıl kazanacağım?
Benim <laughs> ben mesleğim ne olacak?
Hı hı.
Ee, vardır yani. Ne kadar serkeş olursa olsun.
Evet.
Ee, abi ben Tam öyle bir dönemde liseyi bitirdim ki Bekir abi.
Hı.
Özel radyolar başladı. Ya ben doksan üç mezunuyum, yetmiş altılıyım.
Hı.
doksan ikide başladı bu ülkede özel radyolar.
Hı hı. Hı hı.
Ya ben hani tamamen dur bakalım bir tatilimiz en azından boş geçmesin diye kendime attığım o stüdyodan bir daha çıkamadım.
Hı hı. Orada kaldım diyorsun.
Kaldım orada böyle.
Evet.
O titizlik meselesi aslında beni biraz buraya getirdi diyebiliriz. Nasıl?
Nasıl?
Şimdi ben başladım, bir şekilde zaman geçirdim ya.
Evet.
Bana şunu dedirtti. E madem bu kadar zaman harcadık, bunu yapabilir miyim?
Hı.
E peki tamam yapabilirsem e iyi yapayım.
En iyisini nasıl yaparım?
Bu sorular, bu cevaplar e, o titizlikle de o mükemmelliyetçilik ki zaman zaman bana zarar veren, e, üzerine koya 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 sorgulayarak, deneme yanılma derken çok ilginç bir şey söyleyeyim sana.
Evet. Hı hı. Hı hı.
yirmi beş yıldır radyo programcısıyım. Son beş yıldır başka içime siniyor.
Hı.
Bak demek ki hani yirmi yıl ben farkında olmadan bu son beş yıla hazırlanmışım.
He. Çok güzel. Harika. Peki bir ara bir televizyon programı, bir gece programı gibi bir şey başladı ve çok da başarılıydı.
Evet.
Ben birkaç bölümünü izledim.
Teşekkür ederim abi. Senden bunu duymak.
Ee, sonrasında hani televizyon programları, onun haricinde ben herhangi bir televizyon programı yaparken hatırlamıyorum seni.
Ne?
Ee, bunu da sorayım. Bu bir tercih mi?
Ya bu acaba olabilir mi diye üzerinde düşündüğümüz bir meseleydi. Bir şekilde Kanal yedi yönetiminin kulağına da gitti.
Hı. Hı hı.
Ve onlar da dediler ki evet bir deneyelim.
Tamam.
Dört ay sürdü. Neden bitti, neden durdu, neden devam etmedi vallahi bilmiyorum.
Hı.
Nedenini bilmiyorum. Ama çok teşekkür ederim bu konuyu açtığın için. Böylesine çok izlenen bir YouTube kanalında senin gibi bir insanın konu olmuşken bunu dile getireyim.
Eyvallah.
Abi ben radyoda niye eğer başarı varsa başarılı oldum?
Hı hı.
Bunun cevabı şu, hatta annem bile bunu zaman zaman söyler. Oğlum der, kontrol sende olmadığında, onun kontrolden kastettiği şu. Müziği sen ayarlamıyorsan ben anlıyorum diyor annem.
Hmm.
Seviyesi, seçilen müzik, lafı nereye getireceğim? Abi benim radyodaki gibi olmazsam televizyonda başarılı olmam mümkün değil.
Kesinlikle.
O zaman
Kamerayı, montajı, ışığı, resmi.
ya müthişsin ya.
İnsan istiyor ki hepsini ben seçeyim ama o da mümkün değil. Mecburen birilerine güvenmek zorunda kalıyorsun ve televizyonculuk öyle iş ki dosya, dostlar, hiç tanımadığınız insanlara güvenmek durumundasınız.
Ay,
Belki kurguyu yapan adama hiç rastlamıyorsunuz bile yani.
aynen öyle. Aynen öyle.
Ama bir şekilde aynı işe emek veriyorsunuz.
Hadi diyelim ki senin tecrübenle bu meseleyi kabul edeyim. Ekip tamam, tanımaz, tanımayayım. Tamam, kurguda olmayayım. Ya en azından O dönemde formata gönlümce müdahil olamadım ben.
Tamam. Hmm.
Biraz bak böyle yap dendi.
Bir aslında senin tercih etmediğin bir kalıba girmek durumunda kaldın ki bu televizyon programlarının programcılarının makus talihidir yani.
O talih beni de buldu.
Evet.
Eğer bittiyse de o formatın beni kasması nedeniyle doğallığımı üzerimden alınca, ki ben hep şuna inanırım. Doğal olmayan hiçbir şey maddi manevi başarılı olamaz.
Evet.
Ee, eğer bir gün televizyon programı yapacaksam benim formatı radyodaki gibi rahat ettirecek bir hale getirmem lazım.
Ve buna gerçekten buna inanan adamın, yapımcının, televizyoncunun emek, mesai ve para harcaması gerekiyor.
Heh. Aynen öyle.
Yani bu bakıyorsun belki de en azından hani yapılan işlerde yapılan en büyük hatalardan biri bu. İki bölüm yapıyorlar, tutmadı. Yahu arkadaş, benim o kadar güzel su böreği yapan annemin bile ikinci böreği kötüydü yani.
Hmm. Zaman tanı.
Ne oldu? Tekrar zaman tanındı, fırsat tanındı.
Evet.
Yapa yapa yapılır bu. Yani hiçbir hiç kimse annesinden ne bileyim Beyazıt Öztürk olarak doğmuyor ki. Beyazıt Öztürk'ün kaldı ki şimdi programlarını izlediğinde ilk yaptığı programlara ne kadar yavan geliyor insana, değil mi abi?
Aynen öyle. Aslında işin özü, ben buradan değerli dostlara da bizi şu an izleyenlere de söyleyeyim. Benim başarılı olmamın yolu görsel bir şeyde. YouTube kanalı olur, televizyon olur.
Hı hı.
Bekir Develi gibi beni tanıyan, benim ya ne, neredeyse ruhumu biliyorsun, hani yıllar içerisinde gelişti bu.
Evet. Evet.
Beni tanıyan bir adamın elinde olmam lazım.
Estağfurullah, öyle olur mu?
Ee,
Yani o ben değilim ama kesinlikle öyle bir elde olmalısın. <laughs> Allah razı olsun.
yani öyle, öyle olması lazım.
Eyvallah, Allah razı olsun. Peki şimdi bu radyo programları vesilesiyle o kadar çok ödül aldın ki belki var mıdır senin kadar çok ödül alan radyocu?
<laughs> Eyvallah. Teşekkür ederim. Yok abi.
Yoktur değil mi?
Yoktur. Yoktur.
O kadar çok ödül aldın. Bu neler hissettiriyor sana? Yani aslında ben o sahnede eline takdim edilen o sembolün, bu plaket ya da ne bileyim işte radyo şeklinde olan şeyi çok önemsemediğini, o, o objeyi sana getiren duyguyu önemsediğini biliyorum.
Allah razı olsun.
Ee, mesela bir gün gerçekten şöyle bir teklif gelse, çok güzel bir format, tam kendini iyi hissedebileceğin bir format deseler ki sana, evet artık bu kadar alacak ödül de kalmadı radyo cenahında, radyoyu bırak, gel şöyle bir televizyon programı yap dense, e, bırakmayı düşünür müsün radyoculuğu bir gün?
Asla. Bak çok net.
Nereye gelirsem geleyim radyo devam etsin istiyorsun yani.
Cümleyi bitirmeni bile zor bekledim o kadar.
Ha, evet.
Yani ben, abi ben radyo programcısıyım.
Evet.
Ben bir haber spikeri değilim, ben bir maç anlatıcısı değilim. Sahnede de sunum davetleri oluyor, kabul etmiyorum.
Hı hı.
Sahnede de bir radyocuyum ben.
Hmm.
Yani ben bir anlatıcıyım tabiri caizse.
Evet.
Ee, Açıkçası ödüllerle alakalı tespitin de çok güzel. Aslında ben oradan bir ders de çıkartıyorum.
Hı.
Ve çok şükür kendimi yokladığım zaman o derse uygun hareket ettiğimi gözlemliyorum. Şu, orada verilen o obje değil tabii ki. Takdir, takdir ettikleri şey de e, senin yıllar içerisindeki e, tüm bu edindiğin tecrübeler ve geldiğin noktadan ziyade senin işine verdiğin özen ve insanların bunu görmüş ve tespit etmiş olması.
Hı hı. Evet.
Çünkü bunlar halk oylamasıyla olan şeyler.
Evet.
Halk diyor ki ya bu insan bana göre daha samimi.
Hı hı.
Yoksa ya başarının e, direkt bir hani
Bir ölçüsü yok yani.
e, burada halkın takdiri aslında o objeyle somutlaştırılıyor.
Evet.
Mesela ben senin söylediğini destekleyecek bir şey söyleyeyim. Benim evime gelsen ödülleri hiçbir yerde görmezsin.
Hı. Hı hı.
Kapalı bir kutunun içinde bir dolapta duruyor. Yanlış anlaşılmasın. Önemsemediğim, haşa böyle bir şey yok. Hem takdir edenlere, halkımıza, verenlere çok teşekkür ediyorum. Hepsi değerli ve saklıyorum.
Hı hı.
Ama onlar bana vereceklerini verdiler.
Evet.
Ve verdiğini biliyor musun? Şunu dedirtmesi. Vay be, demek ki yılların boşa geçmemiş.
Eyvallah. Talha, bu radyo programını televizyon programından daha özel kılan şey nedir?
Buyur abi.
Yani ben ben de bir dönem radyoculuk yaptım. Yani ben insan istiyor ki bir şekilde bir yüz ifaden var ya da çok duygulanıyorsun.
Evet, biliyorum.
Sadece bunu sesle yansıtmak ya da görselinle vermek aslında bir anlamda daha kolay. Görselle bunu desteklemek. Sesle bunu başarmak hakikaten zor bir iş. Seni radyoyu, seni radyoya bu kadar bağlayan şey ne? Neyi seviyorsun? Radyoda olup da ekranda olmayan ne var yani?
Rahatlığı.
Nasıl rahatlık mesela?
Şimdi ben bir dönem televizyon programı da yaptım ya. Her ne kadar televizyonculuk üzerine konuşacak kadar tecrübeli olmasam da verdiği duygu üzerine konuşabilirim.
Hı hı. Hı hı.
Ya bir stüdyoda bir mikrofon, kumanda sende. Yani insanlar sadece senin sesine odaklanıyorlar.
Hı hı.
E, senin duygunu hissediyorlar. E, Ama onların dikkatini dağıtan bir görüntü yok.
Hı hı.
Yani ya işte e, sakalı şöyle olmasaydı, ya bu fondaki o detay ne diyerek ne giyim, yani bunların hepsi televizyonda aslında duyguyu eksilten şeyler.
Ne giymiş acaba? Hmm, dikkat dağıt.
Bilinç altında bunu kabul etsin etmesin. Yani senin bir mimiğine bile takılıp oradaki bir cümleni kaçırabilir.
Bunu şöyle değerlendirebiliriz değil mi?
Ha.
Mesela çok yıllar önce okuduğum bir kitap bir filme dönüştürülüyor. Sinema filmi olarak çekiliyor.
Evet.
İzleyenlerin birçoğu hayal kırıklığına uğruyor. Diyor ki ben kafama, zihnimde bu adamı böyle düşünmüyordum. Bu kadını böyle düşünmüyordum.
Aynen. Evet.
Çünkü herkes zihninde senin sesine göre sana bir beden, bir vücut giydiriyor aslında değil mi?
Ve bazısına uyuyor, bazısına uymuyor.
Bunu çok yaşıyor musun? Mesela seni gerçekte hep radyodan tanımış, sonrasında yüz yüze geldiğinizde abi hiç düşündüğüm gibi bir adam değilmişsin falan diye.
Benim sahnede ilk anlattığım şey budur. Bunu stand-up için yazdığımı düşünürler ama öyle değildir.
Hmm.
Bu bir gerçektir.
Hmm. Nedir?
Ben abi ilk sahneye iki bin bir yılında çıktım. Bundan on dokuz yıl evvel.
Tamam.
O zamanlar ben Bay X'tim. Adımı bile kullanmıyordum bir dönem. Radyoyu arayıp bu adamın adı ne diyorlardı.
Hı hı.
Gölgeyi dinledikten sonra aa bu Bay X'in sesi deyip benim Bay X olduğumu anladılar.
Hı hı.
Haliyle yıllarca ben adını kullanmayan adam milletle görüşür mü?
Evet.
Hiçbir yere gitmedim, etkinlik yapmadım. Böyle şeyler yoktu. Gölge olunca dur bakalım hadi bir sahnede anlattıklarımızı anlatalım. E bu da devam etsin dedik. Hani kitap vesaire bunlar bizim işi destekleyen türevleri.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Bir deneyelim dedik. O ilk e, Ankara'da Altın Park'ta ve insanların merakı o salonu doldurdu.
Hı.
Popülarite değil.
Hı.
Dur bakalım bu kimmiş diye görmeye geldi insanlar.
Hı hı.
Ee, belki şu an izleyenlerden bile o günü hatırlayanlar olabilir, gelmiş olanlar olabilir. Ben sahneye çıktım. Bizim o Ankara'nın doğal hanımefendilerinden bir tanesi merhaba ben Gölge dediğim anda yandakini dürttü. Ana kız bu muymuş dedi bak.
Aa, nasıl bir şey bekliyordu acaba?
Ya inan var ya yıkıldı salon ve ben sonrasında bunu gittiğim yerlere hep e, ilk anlattım gittiğim yerlerde.
Eyvallah. Evet. Şimdi bir de kitap serüveni, serüvenim var. Az önce sen de bahsettin.
Hmm.
Ee, ve başarılı da kitaplar. En son siyahta mı kaldık? En son çıkan siyah mıydı yayınlanan?
Ee, en son aşkın şey e, Allah aşkına dua et. En son dua.
Allah aşkına dua et, siyah var.
Evet.
Aşk her zaman yarım kalır mı vardı bir de?
İlk tüm tüm şiir kitap ya şiirlerimi bir araya topladığım Aşk Her Zaman Yarım Kalır.
Tamam.
Sonrasında bir günlük roman değil aslında. Roman diye geçiyor kitap evlerinde falan ama o bir günce aslında.
Hı hı. Hı hı.
Ee, siyah. Ondan sonra iki yüz denemenin içinde yer aldığı Aşkın iki yüzü.
Hı hı.
Sonrasında da Allah aşkına dua et bir dua kitabı. Şimdi çok kıymetli bir dostum var Uğur. Onunla beraber e, kitap yazdık, hazırladık, bitti. Fakat pandemiden dolayı neyi bekliyoruz?
Hı hı.
Doğru zamanı.
Hı
E, şu an kapak tasarım aşamasında ismine de karar verdik.
hı.
İsmini de söylemeyeyim. E, doğru zamanda o kitabı çıkartacağız. Benim beşinci kitabım olacak o.
Haydi inşallah. Bu pandemiden sonra inşallah yeni kitapla hemen buluşuyorlar sıcağı sıcağına.
Eyvallah. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
İyi, hayırlısı bakalım.
Ha nasıl diye bir sorabilirler.
Hı hı.
Ne var kitapta? Şimdi ben sosyal medyanın da daha fazla gündeme oturmasıyla, fark edilmesiyle Abi biliyorsun programları görüntülü kaydediyorum ve bunları sosyal medyamda yayınlıyorum.
Hı hı. Instagram hesabında yayınlıyorsun. YouTube'da da yayınlıyorsun. Kanalı var bu arada, abone olun.
Aynen. Eyvallah, teşekkür ederim. Ee, o videolarda duyduklarını düşünsünler. Bu kitap o tattı.
Ha, çok güzel.
Aynen abi.
İyi fikirmiş be Talha.
Eyvallah abi.
Bence güzel.
Güzel oldu inşallah.
Peki insanlar Talha Bora'nın en çok e, hangi yönünü seviyorlar? E, aforizmalarını mı seviyorlar?
Hmm.
Şiir yorumlamasını mı seviyorlar? Sahne performansını mı seviyorlar? Anlattığı hikayeleri mi seviyorlar? Talha Bora en çok hangi yönüyle e, çıkıyor e, ön plana?
Şimdi derdim sana iltifat etmek değil ama parantezçe hemen şunu söyleyeyim ben. Abi ne kadar güzel sorular ya.
Estağfurullah, <laughs> ne ya?
<laughs> Ya valla çok güzel. Sana konuk olmayı seviyorum.
Eyvallah.
Hani belki tanıdığın için senin vesilenle ben ya oturup desem ki ya ben e, soru hazırlasam, ben de onu cevaplasam otomatik insanlara kendimi anlatsam bu soruları bulamam belki.
Hı hı. Evet. Eyvallah ama ben de titizimdir biliyorsun.
Eyvallah.
Ben de çalışırım yani dersime.
Ya, <laughs> eyvallah.
Eyvallah.
Ee, kıymetli abim, ben programda sesini kullanan bir adamım.
Evet.
Benim sesim çok güçlü bir ses değil.
Hı hı.
Mikrofon başına geçtiğimde, telefonu elime aldığımda, yani sesimi karşı tarafa iletmemi sağlayan bir cihaz geldiğinde, benim sesim hele bir de bir şey anlatacaksam, bak konuşmaktan ziyade hikaye, şiir, belki sağlam laf dediğim laflar vardır.
Evet. Hı hı.
O laflar, ben hemen gölge oluveriyorum.
Hı, başka bir şeye dönüşüyorsun.
Ve ben onu seviyorum.
Ve bunu şarkıcılar da söylüyor.
Gölgeyi seviyorum.
Yani ben aslında öyle biri değilim. Sahneye çıktığım anda başka bir şeye dönüşüyorum diyor.
Evet, yani samimi olman lazım ama birazcık oyunculuk da yapıyorum ben.
Evet.
Yani o okuduğum şiirdeki, hikayedeki veya o sağlam laf dediğim karakter mesela bir kadının dramını anlatıyorsa bile ben o sözdeki kahramanın yerine koyup elimden geldiğince o, onu hissetmeye çalışıp, ya biri şunu diyebilir.
Hı. Öyle olmalı zaten. Hı.
Ya hadi canım, insan yaşamadan o hissi veremez. Kabul ediyorum. Ama en azından deneyebilir. Ben bunu deniyorum ve insanlar bende ne yaptı?
Evet. Çok güzel.
Şunu buldu Bekir abi. Zaman zaman sen de iltifat ettiğinde ben onu yakaladığını hissediyorum.
Hı hı.
Ben o duyguyu veriyorum ya, insanlar o duyguyu almayı seviyorlar.
Hı.
Yani hani ikimizin hastası olduğu, ne ikimizin, dünyanın hastası olduğu Esaretin Bedeli filmi niye bu kadar sevildi?
Evet.
Çünkü Tim Robbins, Morgan Freeman iyi oyuncu olsalar da o filmde başka bir şeye dönüşmüşler.
Evet.
Senaristinden, yönetmeninden hepsi bırakmışlar kendi hayatlarını.
Aynen öyle.
Bayağı adamlar.
Ve orada hep beraber firar ediyoruz aslında. O duvarı kazan biziz, toprağı çaktırmadan bahçeye döken hep beraberiz.
Aynen öyle.
Filmin sonunda bütün izleyici aslında özgür kalıyor. Değil mi?
Ve insanları mutlu eden, ya bin kere izledim, her izlediğimde bir öncesinde fark etmediğim bir detay fark ediyorum. Ya bu nasıl bir güzelliktir?
Ya. Evet.
Şimdi biz niye bu kadar seviyoruz? İşte o samimiyeti seviyoruz biz.
Aynen öyle.
O gerçekliği. Ben e, mesela oğlum yok benim.
Hı hı.
Evlat, oğlum diye bir babanın nasihatini okuyorum.
Evet.
E, oğlu olan adam benim sesimde, benim tonlamamda bir anda kendisini buluyor. Ve bunu seviyor.
Ya. Hı hı.
Benim videolarım paylaşılıyorsa ve seviliyorsa bence bu yüzden seviliyor. Bu yüzden paylaşılıyor.
Evet.
Ee, yani sesimi sesimi kullanmamı seviyorlar.
Olsa olsa budur. Eyvallah.
Yoksa mesela ben şu ton, şu seninle, bu benim karımla, çocuklarımla, dostlarımla, Mustafa Demirci'yle, e, dostlarımla konuştuğum tonlama bu.
Hı hı. Evet.
E, şu an izleyenler benim hemen videomu açsa arkasına tonun farklı olduğunu görecek.
Hı hı. Evet, aynen öyle.
Çünkü böyle olmak durumunda
Çünkü orada konuşan ben değilim, o hikayenin kahramanı olan adam ya da baba ya da evlat.
ya aynen öyle.
Peki, şimdi senin tam finale geldik.
Aynen öyle.
Talha Bora Öge'yi konuk edip bu sormadan olmaz. Talha Bora Öge, sen çok çok büyük bir İbrahim Tatlıses hayranısın. Böyle ama hayran değil hastasısın diyelim.
Aynen öyle. <laughs> Aynen.
Onu biliyoruz, bunu söyleyelim. Bana gerçekten İbrahim Tatlıses haricinde böyle hayranlıkla dinlediğin bir şarkıcı, bir bestekar, bir musiki şinas söyle. En çok kimi aşkla dinliyorsun İbrahim Tatlıses haricinde?
Tamam. Bir, Barış Manço.
Heh. Heh.
Ya böyle büyülü bir ses, böyle asrı aşan besteler olamaz ya. Böyle bir şey yok.
Evet.
Düzenlemeler de dahil.
Hı hı.
Ya hiç mi eskimez düzenleme?
Hı hı. Hı hı.
Barış Manço. Ee, insanlar çok şaşıracaklar ama e, sabah kahvaltıdayken açtığım, bazı şarkılarını gece yatağımın kenarında böyle e, uyku tutmaz ama birazcık müzik dinleyeyim dediğimde açtığım bir adam. Nat King Cole.
Ha.
Ben e, onun bazı şarkılarından müthiş huzur buluyorum.
Onun bir de kardeşi vardı, Natalie Cole diye, dinledin mi?
İfadesi o. Kızı diye biliyorum ben ama Natalie Cole kızı diye kızı diye biliyorum.
Kızı mı, kardeşi mi? Ha, Natalie kızı. Ha, pardon.
Ee, tabii dinledim.
Eyvallah.
Ee, hatta o Unforgettable'ı teknoloji sayesinde işte beraber düet yapıyorlarmış gibi yaptılar.
Evet. Hı hı.
Güzeldi.
Talha, sevmediğin şarkıları yayınlıyor musun radyoda? Yani hadi şimdi bunu da şey yapayım bari, bunu da idare edeyim. Yoksa gerçekten hepsini severek.
Abi ben Allah'ın izniyle yani çok çok mecbur kalmadıkça ya işte reklam gereği bunu çalmamız gerekiyor diyor yönetmen diretmediği sürece ki böyle şey olmadı çok şükür.
Ha. Hmm, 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 hmm. Sevmediğim şarkıyı yayınlamıyorum diyorsun yani.
Sevmediğim şarkıyı. Abi sevmediğim birçok şey her konuda yani sevmediğim şeyi yapmam Allah'ın izniyle.
Günde kaç saat müzik dinliyorsun Talha?
Abi ben bir kere günde beş saat yayın yaptığım için hayatımın büyük bölümünde müzik var.
Hı hı.
Ama müzik dinlediğim yerler işte yemek yerken mutlaka bir müzik açarım ben.
Hı hı.
E, daha çok hani programlarda sözlü müzik dinlediğim için enstrümantal dinlemeyi, işte bu caz olur, blues olur, new age olur.
Hı. Hı hı.
E, bazı film müziklerinin hastasıyımdır.
Hı.
Mesela arabamda Braveheart'ın soundtrack albümü vardır.
Hı.
Zaman zaman koyar, dinlerim ve kendimi çok iyi hissederim.
Hı hı.
Yani müzik bayağı var hayatımda.
Eyvallah. Talha, çok teşekkür ediyorum geldiğin için ya.
Abi çok teşekkür ederim.
Seni birazcık gezdirdik buralarda. İnşallah beğenmişsinizdir bu.
Allah razı olsun.
<laughs> Kıymetli dostum, Allah senden razı olsun.
Abi eyvallah.
Ee, güzel bir adam sözü alabilir miyiz tam bitirirken o ses tonunla? Böyle çok güzel sözlerin var ya senin.
Ha tamam. Evet.
Milletin bir kitapta anlatamadığını tek sözde derc eden üstadların sözlerini paylaşıyorsun.
Eyvallah. Geçenlerde sosyal medyada benim sözümü şöyle gördüm.
Hı.
Hani söz paylaşan bir milyonluk falan sayfalar var ya.
Evet, evet, evet.
Sözü yazmış, altına Sadi Şirazi yazmış. Vallahi söz benim. Ben ama çok da <laughs> aynen öyle.
Ee, iyi, bu da güzel bir şey ama yani. Ona ona mal edilmesi güzel.
Aynen öyle.
Hı hı.
Abi benim siyah kitabımdadır bu laf.
Hı hı.
Ee, gerçekten de samimiyetle böyle olduğuna inanıyorum.
Hı hı.
Eğer dostuna aramızda kalsın diyorsan aranızda dostluk kalmamış demektir.
Çok güzel, harika. Çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah abi.
Kıymetli dostlar, Talha Bora Öge'ydi bugünkü konuğumuz. Güzel, keyifli bir sohbet yaptığımıza inanıyorum. Önümüzdeki hafta yeni bir konukla yeniden buluşuncaya dek. Hoşça kalın.